Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Maruz kaldığımız haksız ve hukuksuz bir uygulama sonucu ayağımıza takılan kelepçe bugün mahkemenin hukuka ve vicdanlara uygun vermiş olduğu karar doğrultusunda şu anda Adli Kontrol Müdürlüğü'nün yetkilileri tarafından söküldü. Türkiye'nin vicdanı bu kelepçeyi ve bu haksız ve hukuksuz uygulamayı zaten kabul etmemişti. Ben bir hukukçu olarak bu yanlışlığın hukuktan döneceğine olayın başından beri inanıyordum. Hukuka ve adalete bir hukukçu olarak güveniyorum. Yanlışların hukuktan döneceğine de inanıyoruz. Umudum, dileğim kısa süre içerisinde bu hukuksuzluğun tamamen ortadan kaldırılması ve Adıyaman halkının iradesi olan, Adıyaman halkının temiz ve saf, temiz duygularıyla, oylarıyla bize teslim ettikleri Adıyaman Belediyesi'nin makamına, Adıyaman Belediye Başkanlığı'na da kısa süre içerisinde görevimize geçerek kaldığımız yerden halkımıza, Adıyaman'ımıza hizmet etmektir. altı Şubat'ın büyük yaralarını sarmak adına halkımızla beraber aynı heyecanla, aynı cesaretle ve aynı kararlılıkla çalışmaya tüm ekibimizle birlikte devam edeceğiz. Ben buradan bu süreçte destek olan başta Sayın Genel Başkanımız olmak üzere geçmiş olsun dilekleriyle bizi yalnız bırakmayan tüm milletvekillerimize, her siyasi görüşten, her, her partiden tüm dostlarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. İnşallah kısa süre içerisinde şu an tutuklu bulunan, milletin iradesi olan tüm belediye başkanlarımız ve tüm adalet bekleyen herkes de kısa sürede adalete kavuşur ve herkes özgürlüğüne kavuşur diyorum. Çok büyük bir emekle süreci takip eden, gerek adliyede gerekle buradaki bizimle iletişimde büyük bir emek veren kıymetli meslektaşlarıma, Sayın Avukat Şehmus Saya'ya, Sayın Ayhan Tutdere'ye, Sayın Ercüment Çömez'e ve gözaltı süresince ziyaretime gelerek dayanışma içerisinde bulunan tüm avukatlarımıza, Adıyaman Barosu avukatlarına, İstanbul Barosu avukatlarına, tüm avukatlarımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Avukatların dayanışması çok kıymetliydi. Türkiye'de adalet mücadelesi veren tüm meslektaşlarımı yürekten kutluyorum.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.